Sen beş yaşındasın, beş. Bense altı buçuk. Sen daha gençsin.
iki bin on dokuz yılbaşısı. Sakın elimi bırakma, tamam mı aşkım?
Bırakmam aşkım.
<laughs> Güzel şakaymış lan bu.
Bir evlendiğim gün bu eve böyle girdim. Bir de bugün ha.
Vallahi bugüne kısmet.
Sen okulda değil misin?
Değilim anne. Babamın naaşının başındayım.
Eğleniyor musunuz?
Evet.
Tamam.
Çok Güzel Hareketler iki yeni bölümüyle Pazar akşamı Kanal D'de.